Son olarak not pattern'ı inceleyelim. Not pattern adı üzerinde not operatörünün kullanılabildiği bir desendir. Arkadaşlar, not operatörü aslında logical pattern'da gelen, hani değilse mantığını kullandığımız bir operatör. Bir yandan da not pattern altında da e, değerlendirilen bir keyword'tür. Hemen şöyle incelersek eğer ilgili türün hangisi olduğunu bu şekilde inceleyebiliyoruz ya da olmadığı durumu da not keyword'ünü kullanarak bu şekilde inceleyebilmekteyiz. Hem mantıksal bir keyword olarak kullanabiliyoruz hem de not pattern adı altında te telaffuz edilen bir keyword'tür diyoruz arkadaşlar. Başka bir örnek. Object bir teknoloji değilse buraya girsin diyoruz. Haliyle teknoloji olmadığından dolayı bu if bloğunu tetikleyecektir. Buradaki kodumuz yani not'ı is not, is not null, is not type gibi durumlarda kullandığımız gibi switch bloğunda da bu şekilde relational pattern durumlarında da aynı şekilde biraz önceki videoda gösterdik. Her yerde kullanabiliyoruz. Yeter ki uygun yer olsun. Evet, bu şekilde patternlarımızı bitirmiş olduk. Sonraki dersimiz arkadaşlar hata kontrol mekanizmaları olacak. Artık patternlar yüzde yüz bitmiş oldu. Akış kontrol mekanizmalarına dair programlamada herhangi bir şey kalmadı. Dolayısıyla e, sizin temelde bilmeniz gereken akış kontrol mekanizmalarındaki if'i, if else ve else'i bilmeniz, else if ve else'i bilmeniz yeterli olacak. Bunları cebimize koyalım. Bundan sonraki algoritmalarımızda ben gene gerekli detaylara temas ederek devam edeceğim. Hatırlatmalarda bulunacağım. Bütün kritikleri yaptığımızdan dolayı sağlam bir not çıkardığımızı düşünüyorum. Evet, sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim.